Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız arkadaşlar. Hemen videoya girdim. Şansa bala katil oldum arkadaşlar. Among Us'u da indirme videosunu çekmemi isterseniz arkadaşlar 10 like üzeri gelirse çekeceğim arkadaşlar. Videoyu paylaşıp abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım hadi. Reaktöre bir sabotaj verelim. Bu arada benim oyun Türkçe. Neden diye sorarsanız ben Türkçe bir YouTuber üzerinden indirdim. Bekleyelim burada. Yapıyormuş gibi duralım. Tabi gelen olur inşallah. Neyse biz kendimiz yapalım. Git yap kanka sen de oradakini. Okey. Bir dakika. Benim sizi elektrik odasına getirmem lazım. Ama oyundan çıkmamanız <laughs> lazım sizin de. Hemen reaktör gelecek. Daha kaliteli videolar isterseniz arkadaşlar sizin destekleriniz lazım tabii ki. Sizsiz hiçbir şey yapamayız. Çekmemi istediğiniz oyunlar da olursa yorumlara yazabilirsiniz. Niye şey verdi? Ben öldürmedim bu arada onları. Bir el daha oynarız. Hayır. Kanka ben değilim. Siyah impostor diyelim. Oylamasınlar, siyaha verelim. Bu arada Ece ölmüş. Ece gitmiş. Ece vardı başta. Beni attılar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, imposter olup yeniden geleceğim size. Merhaba arkadaşlar ve yine başka bir odaya girdim arkadaşlar. Yine sahtekar oldum ilk elimde. Hemen oksijene sabotajımızı vermeliyiz de. Okey. Verdik, gelsinler. Bu arada elektriği ben vermedim. Oyun başında kendisi verilmişti. Wow. Bir dakika. Bir dakika, kameralar açık. Şu anda kırmızı yanıyor şurada.
Evet, bu arada burası niçin böyle? Hiçbir şey anlayamadım. Muhtemelen bu el gidince gelecek. Oo diyelim hemen. Kim diyelim? Yellow'yu hasliyorlar. Beni veriyorlar ama yellow. Yellow imposter. Yellow impostor not bir şey. Completed. Bu arada ı'ları yazamadım. İki kişi bana verdi. Sarıya attık arkadaşlar. Aa, atılmamış pardon. O eşitliğiymiş. Evet yine. Abi niye karanlık ki? Karanlık olunca ben kimin kimsenin geldiğini göremiyorum. Neyse haberleşmeye verelim. Görmesin kimse kameralardan. Bir dakika, gelen var mı? Gelen varmış. Evet arkadaşlar, herkesin içinde öldürdüğüm için benim yaptığımı anlayamayacaklar. Çok kişi şüphelenecek. Oo diyelim. Hayır aga. Note. Bana vermeyecekler. Skip vote diyelim. Skip vote me. Bu arada benim indirdiğim linkten indirince oyun Türkçe olarak geliyor ve istediğiniz kıyafeti ve şeyi alabiliyorsunuz. Bu arada atıldık. Bu elimiz bir el daha atalım. İnşallah sahtekar oluruz. Veya bir elde crewmate olarak size göstereyim ben. Hemen hemen hemen. Hop, within cost. Oyuna geçtiğimizde ben yine açarım kaydı. Evet arkadaşlar, video kaydını açtım ve 3 eldir üst üste imposter oluyorum. Geçen el bitmişti de burası karanlık olma nedeni ne acaba, onu çözemedim. Bir dakika, kırmızı verdi. Ben skip vote diyeceğim. White demişler. Bana vermişler. Niçin? Hayır demiş. I'm not demiş. Me skip What diyelim. Ben öyle geçtim diyelim. Siyaha verdiler. Konun bana vermiş. Onu bir kesmem lazım. Konunu bir kesmem lazım. Nerede o? Bir dakika. Sarı sarı sarı. Bir kişi gelsin böyle. Abi vermeyin şu kırmızı alarmı. Neyse arkadaşlar. Ben bunu bizim arkadaşlarla çekeriz. O zaman size şey yaparız. Bir dakika, ben oylamayı geç diyeyim. Bu el birisini öldüreceğim. Şey verip. Elektriğe sabotaj vereceğim. Muhtemelen düzeltince onlar muhtemelen bu karanlık da gidecek. Konan'ı attılar. Benim kesmeme gerek kalmadı. Normalde ben kesecektim. Demek ki benden kestirtmediler. Okey. Evet, hemen sabotaj elektrik odası verelim. Şeye de basamasınlar. Bu arada yine buranın içinde bir kişiyi öldürmemiz lazım gerekir. Birazcık kişi kişi toplanalım. İçeride kimse var mı? Kimsecikler yok. Bunu keselim. Vent'e atlayalım derken varmış. Göremedim ya. Ama bunu yapmalarının nedeni ne ki? Ah verdi. Red impostor did. Bir dakika. Red. Red, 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 red. Red'e verdim. Aga bana niye verdiniz ya? Beni nasıl görebildiniz ki? Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Hepinizi çok çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.